Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lokman Suresi otuz birinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennel fulke tecri fil bahri bi nimetillah liyuriyekum min ayatih. İnne fî zâlike le âyâtin likulli sabbarin şekûr. Ve izâ gâşiyehum mevcun kezzuleli da'avullaha muhlisîne lehu'd-din. Felemmâ neccâhum ilel berri feminhum muqtasid. Ve mâ yechadu bi âyâtina illâ kullu hattârin kefûr. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbakum vahşev yevmen lâ yeczi validun an veledihi ve lâ mevludun huve cazin an validi şey'a. İnne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garur. İnnallaha indehu ilmus sâ'a ve yunezzilul gayz ve ya'lemu mâ fil erham ve mâ tedri nefsun mâzâ teksibu gada ve mâ tedri nefsun bi eyyi erdin temut. İnnallaha alimun habir. Sadakallahu azim. Evet, Lokman Suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Görmedin mi ki gemiler Allah'ın nimetiyle denizde akıp gitmektedir. Allah bunu varlığının delillerinden bir kısmını size göstermek için yapmaktadır. Şüphesiz ki bunda hakkıyla sabreden, hakkıyla şükreden herkes için ibretler vardır. Onları denizde bir dalga gölgelikler gibi kapladığında dini Allah'a has kılarak ona yalvarırlar. Yani bu genel olarak tüm sıkıntılı hallerde mesela denizde gemi alabora olacak. Her insan inancı zayıf da olsa, hatta inancı olmasa da hemen orada bir sığınak arar. Allah'a yönelir. Ya Rabbi beni kurtar diye. Allah kendisini kurtarır, sahile çıkar, selamete çıkar, emniyete çıkar, güven içerisinde olur ama bir bakmışsın ki hakikaten ondan sonra unutmuş. Onu ifade ediyor ki daha önceki ayetlerde de geçmişti Bismillah. Allah onları kurtarıp karaya çıkarınca onlardan bir kısmı orta yolu tutar. Bizim ayetlerimizi ise ancak son derece kaypak, son derece nankör olanlar inkar eder. Yani eski küfür ve küfran hareketlerine devam ederler. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlayamayacağı günden korkun.
Ki Cenab-ı Hak öyle diyor. Yefirrul mer'u min ahi ve ümmihi ve ebi ve sahibeti beni. Yani herkesin birbirinden kaçtığı, kişinin kişiden kaçtığı, annenin, evlattan, eşin, çocuklarından, herkesin o çünkü kendi sorumluluğunu yapmamanın vermiş olduğu hakikaten o yük, o günah yükünden dolayı, o mahcubiyetten dolayı insanlar birbirlerinden kaçarlar. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnız Allah katındadır. Yani gaybı Allah bilir. Ki Efendimiz'e de soruyorlar. Yes'elûneke anis-sâ'a eyyâne mursâhâ. Yani ey Habibim senden kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. He, onun ilmi Rabbimin nezdindedir de. Hakikaten öyle. Gaybı Allah bilir. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah bilir. Burada adına muhayyebat-ı hamse dediğimiz beş gaybi bilinmeyen şeyleri Rabbimiz burada ifade eder. Bir, kıyametin ne zaman kopacağı. O yağmuru yağdırır. Rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Yani bu beş şey ki bununla ilgili izahta bulunacağım. Bu beş şey gaybi şeyler olmuş olup ancak gaybilikten çıkarsa, mesela ana karnındaki bir çocuk belirginleştiği zaman erkek mi dişi mi olduğu bilinir. Ayetteki birinci derecede o değil. Onun rızkı şakî mi, said mi, iyi mi, kötü mü olacağı, mukadderatı ile ilgili hususlar aynı zamanda. Yağmurun ne zaman yağacağını Allah bilir ama gaybilikten çıkmışsa, mesela diyelim ki bulutlar o ile doğru geliyorsa, ondan dolayı genelde ne denilir? Hava tahmin raporu denilir. Hava kesin raporu değil yani. Hava tahmin raporu. Onun için tahmini olaraktan bu bapta bazı bilgiler ifade edilebilir. Bundan da bir sakınca yoktur. Evet, beş gaybi şey, beş bilinmeyen şey Allah'ın ilmine has olup ancak tezahüratı ve belirtileri çıkınca insan bu manada tahminde bulunur ki biz ona genel olarak hepsinde de hava tahmin raporu gibi bir manayı ifade edebiliriz. Evet, bu ayetin tefsirini Kadı Beyzavi'nin tefsirine bakıp gördüğümüzde de orada da aynı şekilde yani beş gaybi şeyin ancak Allah'ın ilminde olduğu ki bu ayetin nüzulüyle ilgili olaraktan rivayet edilir ki rivayete göre Hars bin Amr Hazreti Peygamber'e gelip kıyamet ne zaman kopacak? Tohumları toprağa serptim. Sema ne zaman yağmur verecek? Hanımım hamile, çocuğum erkek mi yoksa kız mı? Yarın ne amel yapacağım? Nerede öleceğim diye sorar. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indirilmiş olur. Yani bunun bilgisinin Allah'a ait olduğunu Kur'an böylece aslında ona vermiş olduğu bir cevapla da ifade etmiş olmaktadır.
Evet, yine bununla ilgili esbab-ı nüzul ile ifade edilen nüzul sebepleri ilgili ayette de, tefsirinde de, nüzul sebebinde de, esbab-ı nüzulde de bu manada o Haris'in bu ifadesi burada da beyan edilmiş olmaktadır. Ayrıca yine İlyas bin Seleme'den de bir ayrı bir rivayet var. O şöyle diyor. Bana babam şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir adam geldi. Yanında bir at vardı. Yular ile bağlamıştı. Atla beraber adama ait bir de tay vardı. Adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki sen kimsin? O da ben Allah'ın nebisiyim buyurdu. Adam Allah'ın nebisi kim diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Allah'ın Resulü. Adam sordu ki kıyamet ne zaman kopacak? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da gaybı Allah'tan başka kimse bilmez buyurdu. Sordu ki yağmur ne zaman yağar? O da bilinmez, yalnız Allah bilir buyurdu. Adam sordu ki bu atımın karnındaki nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bilinmez. Onu da yalnız Allah bilir. Adam kılıcını bana göster dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da kılıcını ona verdi. O da kılıcı aldı, kılıcı hareket ettirdi. Sonra Resulullah'a geri verdi. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Sen istesen de istediğine güç yetiremezsin. Ravi diyor ki adam şöyle demiş. Peygambere gideceğim, ona bu sualleri soracağım, sonra da onun boynunu vuracağım. Demek ki adam bu niyetle gelmiş oluyor ama buna da başarılı olamıyor. Evet, yine İbni Ömer'den de ayrıyeten rivayet bu merkezde, bu doğrultuda hemen hemen altı tane farklı rivayeti bu manada da görmüş olmaktayız. Demek ki ayet-i kerimenin zaten esbab-ı nüzul dediğimiz iniş sebepleri belli bir duruma göre zaten inmiş oluyor. Demek ki böyle bir Arabi'nin Efendimiz'e sormuş olduğu bu sualler üzerine ayet-i kerime cevap vermiş oluyor. Bu ayetlerin teker teker tahliline bakacak olursak, evet kainatta iktisadi, iktisadi bir denge var. Yani Cenab-ı Hak kainatta genel olaraktan dengeyi tesis etmiş olmaktadır. Genel dengeyi Cenab-ı Hak kurmuş olmaktadır. İşte o dengedir ki denizlerde aynı şekilde gemilerin akmasında, kainatta her şeyin mükemmel bir şekilde gidişinde de o denge var. İçlerinde bir kısmı orta yolu tutuyor diye Rabbimiz ifade ediyor. Yani burada ehli sünnetin ana yolu vasattır. Orta yolu tutmaktır, dengeyi tutmaktır, ölçüyü tutmaktır. Yani diğer bir ifadeyle iki uç nokta olan ifrat ve tefritten müminin uzak olması lazım. Dengeyi muhafaza etmesi lazım. Her şeyde, yeme içmeden tut, çalışmadan tut, yani her türlü faaliyetten, işten vesaire.
Her şeyde dengeyi takip etmek. Kast zaten odur. Yani dengedir. Maksat, hedef, gaye, orta yol, mizan, terazi, ölçü. Onun için kainattaki her şey o ölçü ve denge içerisinde. Rahman suresinde dört, deka, dört defa mizan geçmiş olması bu tabii ki her şeyin bir denge üzerinde olmuş olmasını gösteriyor. Mesela Adalet Bakanlığı'nın ölçüsü bu manası terazidir. Yani o teraziyi birbirine denk tutmak lazım, ölçülü tutmak lazım. Ve yapılan işlerin dengeli olabilmesi için ihlasla yapılması, onunla ilgili çıkartmış olduğum bu notlarda da belli olmakta, ifade edilmekte. Yani Allah rızası için ölçü, çünkü maddi menfaat gibi şeyler de aynı zamanda o dengeyi bozar. Yani dünyevi olan, basit olan şeylerin hedef olması o dengeyi bozar. Müşrikler böylece Allah'ın dışında kendilerine putları bir aracı, bir vesile kılıcı olarak düşünüyorlar. Yani hatta biz onlara tapmıyoruz ki onlar bizi Allah'a ulaştıran vesilelerdir diye yanlış vesileye, tabiri caizse yanlış bineye, arabaya, otobüse binmiş olduklarından dolayı yanlış hedefe doğru da gitmiş olmaktadırlar. O putların kendilerine sağlayacağı elbette ki hiçbir fayda, hiçbir yarar yoktur. Çünkü kendisi muhtacı himmet birde de nerede kaldı gayri himmete de. O putların kendisi muhtaç durumda, elbette ki yardım edecek durumda değiller. Yine otuz üçüncü ayet-i kerimede ceza ifadesi geçmişti. Buradaki ceza ifadesinin vermiş olduğu mana itibarıyla bu Kur'an-ı Kerim'de yüz on yedi defa tekrarlanıyor. Ceza olarak da olarak o türevleriyle beraber yüz on yedi, ceza olarak da burada çıkarttım. otuz iki yerde de ceza kelimesi Kur'an-ı Kerim'de burada görüldüğü gibi kullanılmış olmaktadır. Demek ki bütün toplamı itibariyle ceza kelimesi ceza karşılık demektir. Bu mükafatta da olur, cezada da olur. Biz cezayı devamlı genelde olumsuz manada kullanıyoruz. Oysa olumsuz manası onun bir manasıdır. Olumlu olarak da ceza, karşılık, mükafat, ödül gibi manalara da aynı şekilde gelmiş olmakta ve ilgili ayetler burada zikredilmiş olmaktadır. Yani ceza yapılan şeyin karşılığı. İyilik olarak da olabilir, kötülük olarak da elbette ki olabilir. Her iki açıdan da bu düşünülebilir. Yine otuz üçüncü ayetin izahında o ceza kelimesiyle ilgili yetinmek ve yeterli olmak diye yine tefsirlerden bununla ilgili kısımları, bu notu, ilgili olan ayet-i kerimeleri de burada çıkartmış oldum. Yine otuz üçüncü ayette burada soru cevap var. Soru cevap şeklinde bu ayetle de alakası olduğu içindir ki Lokman Aleyhisselam'ın oğluna tavsiyeleri olduğu içindir ki bu manada soru cevap zımnında bir husus ele alınmış. Burada bilgilerinize onu arz etmiş oldum. Yine otuz üçüncü ayet-i kerimede bu ayette otuz üçte tehurrannekum ifadesi geçmişti. O burada olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. Yani dünya hayatı sizi aldatmasın. Garre, yagurru, gurur aynı kökten gelmiş oluyor. Aldanma ve aldatma. Onunla ilgili burada çıkartmış olduğum notlar, tefsirlerden onunla ilgili izah ve yorumlar. Evet, otuz üçüncü ayetle birlikte otuz dördüncü ayet-i kerimeye bakacak olursak. Evet, otuz dördüncü ayet-i kerimede şimdi gaybı Allah bilir. Amenna. Burada bir onunla ilgili bir hususu da burada aldım. Hiçbir nefis yarın ne kazanacağını bilemez ve hiçbir nefis de nerede öleceğini bilemez. Yani bunun için bir bunalıma düşmeye gerek yok. Bir ümitsizliğe düşmeye gerek yok. Bizim sahibimiz olan bir Allah var mı? Madem var, iman etmişiz, inanmışız, o halde, o halde ona dayanmalı, ona güvenmeli. Hasbunallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir deyip ona dayanılmalıdır. Ancak o şekilde insanlar huzur bulur, rahat bulur. Böylece yani bir güven içerisinde psikolojik yapısını da o şekilde düzeltmiş olur ki burada görüldüğü gibi onunla ilgili birçok ayet-i kerimede burada zikredilmiş olmaktadır. Evet, yine otuz dördüncü ayeti tahlil edecek olursak mutlak gayb, yani mutlak olarak ki onun için ifade ettim, gaybilikten çıkan olan şeyleri insan tahminen bilebilir. Tahminen yorum yapabilir. Ama tamamen gaybi olup daha ortaya çıkmamış, yani ana rahmine düşmüş olan bir spermin ne olduğunu ve en önemlisi ne olduğu derken kader konusunu elbette ki mutlak manada Allah bilmiş olur. Onunla ilgili burada sekiz sayfa olaraktan tefsirlerden yapılan çalışmalardan notları burada istifadenize sunmuş oldum. Geniş zaman içerisinde bakılıp okunabilir, faydalanılabilir bunlar da dipnot olarak. Evet, rahimlerde ne olduğunu, mahiyetinin, yani sadece kız ve erkek olarak değil dediğim gibi. Yani mesela akla gelebilir, röntgen ışıklarıyla ana rahmindeki çocuk biliniyor. Bir, ne zaman biliniyor? Şekil netleştikten sonra. Yani aynı zamanda burada birinci derecede mana bu değil. Dediğim gibi onun kaderi yönüdür. Kader açısından onun o noktasının bütün yönlerinin bilinmesi hususiyetidir. Yine otuz dördüncü ayette Mugayyabat, kendimin hazırlamış olduğum Risale-i Nur Külliyatından konularına göre Veciz Sözler adlı eserde Bediüzzaman Hazretleri onu geniş bir şekilde ifade ediyor. Mefatihül gaybda gayb, gaybi olan şeyler, beş bilinmeyen. O mesela gaybilikten çıkmış olan diye bu gaybi olan şeyleri bu tespitler nokta com adlı, mehmet özçelik nokta com adlı sitemde genişçe o buradan istifade edilip bakılıp detayı Risale-i Nur'dan okunabilir.
Yine kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi, mesela ta bin dört yüz sene evvel Rabbimiz Kur'an'da iktarabeti sa'a diyor. Kıyamet yakındır diyor. Yine demin dediğim gibi yes'elûnake anis sa'a eyyâne mursaha. Efendimiz'e soruyorlar. Onun ilminin Allah kendi nezdinde olduğunu söylüyor. Ve diğer ayetlerde bazı işaretler, beyanlar, izahlar olsa da ger- gerçek manasında ne zaman kopacağı bilgisi elbette ki Allah'a aittir. Ama mesela bir doktor yanına gelmiş olan seksen yaşındaki bir amcanın bütün filmlerini, testlerini, tahlillerini yaptıktan sonra dese ki bu üç ay yaşayabilir diye akrabalarına söylese. Şimdi üç saat sonra da ölebilir, on üç sene sonra da ölebilir. Yani bu nedir? Onunki bir tahmindir, bir tahmin raporudur. Bununla ilgili yine burada altı sayfalık tefsirlerden istifadelerinize bu notları da çıkartmış oldum. Evet, yine otuz dördüncü ayetin tefsirinde yağmurun ne zaman yağacağı. Evet, bazen bulut geliyor. Mesela meteoroloji söylüyor yağmur yağacak. Hakikaten bulut geliyor ama yağmıyor. Bu nedir? Zaten bir tahmin raporudur. Yağmurla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de burada ayet-i kerimeleri o burada çıkarttım. Yağmur ile ilgili Kur'an'da anlatılan, ifade edilen, zikredilen ayet-i kerimeler iki sayfa olaraktan burada çıkartılmıştır. Yine bununla ilgili hadiste Efendimiz buyurur, onunla ilgili burada aldım. Beş şey var ki onları Allah'tan başkası bilmez. Kıyamet saati. Yani kopuş tarihinin bilgisi Allah yanındadır. Yağmur o yağdırır. Nereye, ne zaman sevk edeceğini o belirleyip bilir ve ona göre bir takım belirtiler gösterir. Ana rahmindeki oluşan ceninin sait mi yoksa şakî mi olacağını o bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Meçhul, yani öyle de bilir. Hiç kimse nerede öleceğini de bilmez. Şüphesiz ki Allah bilendir ve her şeyden haberdardır. Ve bu gaybi beş şeyin Allah'ın ilmine ait olduğunu burada hadis-i şeriflerden de görmüş olmaktayız. Yine demin dediğim gibi kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili olaraktan rahimlerdeki durumla ilgili soru ve cevap zımnında aslında ben bunu burada özetlemiş oldum. Bilgisi burada o konuyla ilgili yapılmış çalışmalar olduğu için geniş zaman içerisinde bakılıp okunabilme imkanı olduğu için çok detayına girmiyorum. Evet, kıyamet saatinin bilgisi Allah'a aittir. Bunu müşrikler de Efendimiz'e sormuş, onlara da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manada cevabı vermiştir. Tezahüratları, bilgileri özellikle bin dört yüz küsür sene sonra, kırk altı sene sonra bin dört yüz kırk altı bugün daha belirgin bir şekilde yakın olduğunu görüyor. En azından bazı tahminlerde ben bulundum yani. Bu konuyla ilgili olaraktan Yine yazmış olduğum bir, almış olduğum bir nokta da burada ifade edilmekte. Nerede öleceği, yani bazı şeyler meçhul ve gaybidir. Gaybilikte kaldığı sürece mesela onunla ilgili gaybı Allah bilir. La ya'lemul gaybe illallah. Onunla ilgili yine sitemde gayb ile ilgili yapmış olduğum ayrıyeten bir çalışmada var. Mesela gayb ile ilgili tespitler noktada onunla ilgili burada sadece gayb üzerine yazmış olduğum bir yazı, yine buna mümasir kıyametin ne zaman kopacağı ahiret ile ilgili de ayrıyeten yazılar mevcuttur. Buradan bakılıp istifade edilebilir. iki bin üç yılında bununla ilgili bir yazı böylece kaleme almışım. Evet, yine bu otuz dördüncü ayetin tahliline bakacak olursak, evet, burada temutu ifadesi, mevt manası, yani temutu şeklindeki ifade Kur'an'da iki defa geçmektedir. Yine Kur'an'da gayb ile ilgili, bilinmeyen şeyler ile ilgili tefsirlerden çıkartmış olduğum bu notlardan da istifade edilebilir. Geleceğe ait olan her şey gaybidir. Yani zuhura çıkmamışsa, zahir olmamışsa, belirti ve alametleri yoksa elbette ki mutlak manada onu ancak ve ancak Allah bilebilir. Onun ilmine aittir bu durumlar. Yani insan tabii aciz bir varlıktır. İlmi sınırlıdır, bilgisi sınırlıdır. Bazı şeyleri tezahüre görebilir. İşte burada da kıyamet saatinin ne zaman kopacağı ile ilgili bu bilgi de burada verilmiş olmaktadır. İnşallah bakılıp istifade edilebilir. Lokman suresinin bu beş mugayyebat-ı hamse denilen ifadesi hakikaten dehşetli. Bununla ilgili yine mugayyebat-ı hamse ile ilgili Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur Külliyatından Lem'alar adlı eserin yüz on ve yüz on birinci sayfalarında bunu hakikaten harika, mükemmel, mantıki ve bilimsel bir şekilde izah ediyor. Oraya da bakılıp yüz on üçüncü sayfaya kadar orada geniş detaylı bir şekilde mantıki olarak o cevabı görebilirsiniz. Evet, bu şekilde beyan edilmekte. Yani bu gaybi olan şeylerin beş mugayyebat-ı hamsenin Allah'a ait olduğu ifade edilmektedir. Ayetin gramer tahliline bakacak olursak Bismillahirrahmanirrahim. Burada mastar-ı müevvel olmuş olup rü'yetinin mef'ulüne geçmiş olmaktadır. Bir nimetin ifadesi car ve mecrur olmuş olup tecri failinden hal olmak üzere ona müteallıktır. Liyuriyekum aslı li en yuriyekum olduğu içindir ki mastar ve mecrur olmuş olup tecriye müteallıktır. otuz ikinci ayetin gramer tahlili ise iza ile başladığı için men gibi şart cümlesi olmuş olup elem tere istinafiye cümlesine istinafiye cümlesine matuftur.
Cümle olaraktan ikinci şart cümlesidir. Felemma neccahum ifadesi ise birinci şart cümlesine matuftur. Ve cevabı lemma olup mukadderdir. Takdiri şöyle. Enkasimu ferikayn takdirindedir. Feminhum muktesit cümlesi ise bu da şartın cevabına matuftur. Ve ma yechadu illa külli ifadesi ise müstenife olmuş olmakta, istinaf cümlesidir. Yine otuz üçüncü ayette la yezzi validun ifadesi yevmenin sıfatıdır. Aynı zamanda mukadder olarak şu ifadeyle de bağlantılıdır fihi takdirinde. Yine vela mevlud ifadesi müptedadır. Böylece müptedanın nekre ile nefiye takaddüm etmesi de caizdir. Hüve ikinci müptedadır. Aynı şekilde ikinci müptedanın mahsuf olmuş ya üzerine mukadder zamme ile merfu ikinci müptedaya müptedanın haberine geçmiş olması da ca- caizdir. Evet, burada yine an validihi ifadesi cazeye mütealliktir. Şey'an naibi mef'ulü mutlaktır. Cezaen kalilen ev kesiren takdirindedir. Cümle vela mevludun huve cazin ifadesi ise bu da la yezzi validun cümlesine matuftur. Bu da aynı şekilde mukadder şu ifadeyle irtibatlıdır fihi diye. Yine hüve cazin ifadesi mevludun müptedasının haberidir. İnne vaadallahi hakkun ifadesi ise nida durumunda müstenifedir. La yagurrennekumul hayat ifadesi ise inne vaadallahi hakkun müstenife cümlesine matuftur. Şurada şunu tasih edeyim. Ayette cazin geçmişti. Bu cazin haberdir. Neyin haberidir? Mahsuf olmuş olan ya üzerine mukadder zamme ile merfu olan müptedanın haberidir. otuz üçüncü ayetin gramer tahliline bakacak olursak, la yezzi validun ifadesi yevmenin sıfatıdır. Bu aynı zamanda şununla irtibatlı ve mukadderdir, fihi takdirindedir. Evet, burada bunu anlatırken cazin ifadesini bu manada tasih etmiş olduk. otuz dördüncü ayet-i kerimede ise indehu ilmu sa'a ifadesi innenin haberidir. Ve yunezzül gays cümlesi ise bu da indehu ilmun cümlesine matuf olmuş olmaktadır. Maza teksubu ifadesi ise bu da tedri mef'ulüne geçiş yapmış olup nasb mahallindedir. Maza ifadesi ise ifadesindeki ma ismi istifham yani soru edatı ve müptedadır. Za ise ismi mevsul ve haberdir. Yine bi eyye erdin temud cümlesi ise bu da tedri iki mef'ulüne geçiş yapmaktadır. Ve ma tedri nefsun ifadesi ise innallaha indehu cümlesine matuf olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan.
Bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Serap ve onkolog olan Haluk Nurbaki arasında geçen ibretli bir olay. Doktor Haluk Nurbaki anlatıyor. Ben kırk yıllık bir kanser uzmanı olarak maddeyi aşan sayısız olayla karşılaştım. Ve bunları o olaya şahit olanlarla birlikte belgeleyerek özel bir arşiv yaptım. Bunlardan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaşanmış bir olayı size nakletmek istiyorum. Kanser hastanesinde başhekimken Serap adında genç bir hanım hastam vardı. Bu hastam göğüs kanserine yakalanmış ve tedavi için yurt dışına gitmek istemesine rağmen bazı formaliteler sebebiyle o imkanı bulamamıştı. Serap'ı özel bir ilgiyle bizzat ben tedavi altına aldım ve kısa bir süre sonra da Allah Celle Celaluhu'nun izniyle iyileştiğini gördüm. Ancak Serap'ın da bütün diğer kanserliler gibi ilk beş yıllık süreyi çok dikkatli geçirmesi gerekiyordu. Bir iş kadını olan Serap dört yıl kadar sonra bir ihale için İzmir'e gitmek istedi. Kış aylarında olduğumuz için uçakla gitmesi şartıyla kabul ettim. Maalesef bilet bulamamış ve benden habersiz bindiği otobüsün kaza geçirmesi üzerine altı saat kadar mahsur kalmış. Dönüşünden kısa bir süre sonra kanser kemik ve akciğerine yayıldı. Serap, bacak kemiklerindeki mena, menas, metastaz nedeniyle yürüyemez hale gelirken hastalığın akciğerdeki tezahürü sebebiyle de devamlı olarak oksijen cihazı kullanıyor ve söylediği her kelimeden sonra ağzını o cihaza yapıştırarak nefes almak zorunda kalıyordu. Evine gittiğim gün yine güçlükle konuşarak, "Doktor bey," dedi, "ben size dargınım." Niçin diye sordum. Siz dindar bir insanmışsınız. Niçin bana da Allah Celle Celaluhu ölümü, ahireti anlatmıyorsunuz? Dini inançlarının çok zayıf olduğunu bildiğim için bu teklifi karşısında oldukça şaşırdım. Onu üzmemeye çalışarak, doktora ulaşmak kolaydır dedim. Parayı bastırdın mı istediğine tedavi olursun. Ancak iman tedavisi için gönülden istek duymalısın. Konuşmaya mecali olmadığından ben o isteği duyuyorum manasında başını salladı. Artık ümitsiz bir tıbbi tedavinin yanı sıra ebedi hayatın ve saadetin reçetesi olan iman derslerimiz başlamış ve son günlerini yaşayan Serap için bu dersler hızlandırılmalı öğretime dönmüştü. Anlattığım iman hakikatlarını bütün ruhuyla mezcediyor ve arada bir soru soruyordu. Vefatına bir hafta kala doktor bey dedi, ben ölürken ne söylemeliyim? Senin durumun çok özel dedim. Kelime-i şehadet sana uzun gelir. O an, anı fark edince Muhammed sana yeter. O haliyle tebessüm ederek yine başını salladı. Çok ıstırabı olduğu için Serap'a sürekli morfin yapıyor ve onu uyutmaya çalışıyorduk.
Ben bir iş seyahati sebebiyle bir müddet ziyaretine gidemedim. Dönüşümde annesi telefon ederek, Serap bir haftadır morfin yaptırmıyor dedi. Sabahlara, sabahlara kadar inliyor ve çok ızdırap çekiyor. Hemen eve gittim ve iğne yaptırmamasının sebebini sordum. Aldığım cevabı hala unutamıyor ve hatırladıkça ürperiyorum. Ya morfinin tesiriyle ölüme uykuda yakalanır ve son nefeste Muhammed diyemezsem diyordu. İşte Serap böyle bir hanımdı. Bu arada benden istihareye yatmamı ve eğer birkaç gün daha ömrü varsa son günü uyanık kalacak şekilde morfin yaptırılmasını rica etti. Ben hiç adetim olmadığı halde cuma gününe rastlayan o gece istihareye yattım. Ve Serap'ın acizliği hürmetine olacak ki salı gününe kadar yaşayacağına dair işaret sezdim. Ertesi gün ona hiç korkma dedim. İğneyi vurdurabilirsin. Ve Serap bir veda niteliği taşıyan bu görüşmemizde son sorusunu da sordu. Doktor bey, Azrail bana nasıl görünecek? Kızım dedim, o bir melek değil mi? Hiç merak etme, sana yakışıklı bir prens gibi gelecektir. Salı günü Serap'ın ağırlaştığı haberini alınca hemen eve gittim. Ancak vefatına yetişememiştim. Ailesi tam manasıyla perişandı. Sadece kendisine uzun müddet bakan dindar bir hanım akrabası ayaktaydı. Ve beni görünce yanıma gelerek, "Doktor bey, biliyor musunuz bu evde biraz önce bir mucize yaşandı," dedi ve devam etti. Serap bir saate kadar önce oksijen cihazını attı ve yataktan kalkması imkansız denmesine rağmen kalkarak abdest aldı. İki rekat namaz kıldı. Bütün ev halkı hayretten donup kaldı ve kelime-i şehadet getirerek vefat etmeden biraz önce de "Doktor beye söyleyin" dedi. Azrail onun söylediğinden de güzelmiş. Allah alemi bis savab. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.